Bu videoda öğreneceklerinizle aşkın ve romantizmin hayatınızdan asla eksik olmadığını görecek, yepyeni bir başlangıç yapabileceksiniz. Şimdi size sormak istiyorum. Aşkın yaşı olmaz derler ama bu sözün sizin için ne ifade ettiğini düşündünüz mü? Belki yıllar geçti, hayatınızda birçok şey değişti. Çocuklar büyüdü, emeklilik kapıya dayandı. Hatta belki de en yakın dostlarınız birer birer aramızdan ayrıldı. Bu süreçte içinize bir yalnızlık hissi mi çöktü? Acaba aşk benim için artık bitti mi diye sorduğunuz oldu mu? Eğer bu sorular aklınızdan geçtiyse yalnız değilsiniz. Çoğu insan, özellikle belli bir yaştan sonra aşkın ve romantizmin sadece gençlere özgü bir duygu olduğuna inanır. Oysa gerçek bambaşka. Unutmayın, kalbiniz hala atmaya, sevmeye ve sevilmeye devam ediyor. Peki neden bu kadar çok insan yaşlandıkça aşkı ve flörtü hayatından çıkarıyor? Bu sadece bir alışkanlık mı, yoksa toplumsal beklentilerin bize dayattığı bir durum mu? Bu videoda yılların getirdiği tecrübeyle birlikte gelen o bilgelikte aşkı yeniden keşfetmenin yollarını arayacağız. Belki de bu zamana kadar duyduklarınızın aksine flört etmenin ve yeni bir ilişkiye başlamanın size bambaşka bir enerji katacağını fark edeceksiniz. Peki neden özellikle 60 yaşından sonra flört etmek bu kadar önemli? Çünkü bu yaş kendinizi yeniden keşfetme, hobilerinize yönelme ve en önemlisi hayatın keyfini çıkarma dönemidir. Yalnızlık sadece ruhsal değil, fiziksel sağlığımızı da olumsuz etkileyebilir. Sosyal bağların güçlü olması, beyin sağlığından kalp sağlığına kadar birçok alanda olumlu etkiler yaratır. Sevgi dolu bir ilişki, yaşam kalitenizi artırır, kendinize olan güveninizi tazeler ve her güne daha büyük bir heyecanla uyanmanızı sağlar. Bu videoda yaşlılıkta flört etmenin kimsenin size anlatmadığı 7 şaşırtıcı gerçeğini ortaya çıkaracağız. Online platformlarda flört etmekten, ilk adımı atmaya, hatta tutkuyu yeniden canlandırmaya kadar birçok konuya değineceğiz. Bu bilgiler sadece size yol göstermekle kalmayacak, aynı zamanda ikinci bir mutluluk şansı için asla geç olmadığını kanıtlayan gerçek hikayelerle kalbinize dokunacak. Öncelikle videoyu beğenmeyi ve yorumlarda aşkın yaşı yoktur yazarak bu bilgiye olan inancınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Yaşlıların Bilgeliği kanalımıza abone değilseniz, bu ve benzeri değerli içerikleri kaçırmamak için abone olun ve bildirim zilini açın. Böylece hayatınıza ışık tutacak hiçbir bilgiyi kaçırmayacaksınız. Şimdi yaşlılıkta flört etmenin ilk şaşırtıcı gerçeğiyle başlayalım. Birinci, yaşlandıkça çekiciliğiniz kaybolmaz. Sadece şekil değiştirir. Birçok insan, yaşlandıkça fiziksel çekiciliğin azaldığına inanır ve bu düşünce özellikle flört etme konusunda en büyük engellerden biri olabilir.
Ancak bu tamamen yanlış bir algıdır. Gençlikteki fiziksel çekicilik zamanla değişse de, yaşlılıkta bambaşka ve çok daha derin bir çekicilik ortaya çıkar. Bilgelik, deneyim, olgunluk ve hayatın getirdiği o eşsiz tecrübe. Saçınızdaki her beyaz tel, yüzünüzdeki her çizgi aslında yaşamın birer nişanı, anlatılacak hikayelerin birer başlangıcıdır. Peki bu yeni çekiciliğinizi nasıl keşfedersiniz? Bu dış görünüşünüzden çok iç dünyanızla ilgilidir. Yıllar boyunca edindiğiniz bilgi birikimi, zorlukların üstesinden gelme yeteneğiniz ve hayatı anlama biçiminiz sizi benzersiz kılar. Bir insanın hayatında yaşadığı tecrübeler, onun karakterini ve kişiliğini derinleştirir, bu da zamanla etrafınızdaki insanları mıknatıs gibi çeken bir aura yaratır. Karşı cinste aradığınız özellikler de bu yaşta değişir. Yüzeysel güzellikten çok anlayış, ortak ilgi alanları ve derin sohbetler ön plana çıkar. Unutmayın, gerçek çekicilik sadece görünüşle ilgili değildir. Ne kadar bilgili olduğunuz, ne kadar iyi bir dinleyici olduğunuz, hayata ne kadar pozitif baktığınız ve espri anlayışınızla da ilgilidir. İnsanlar size güldüren, yeni şeyler öğreten ve onlara kendilerini iyi hissettiren kişilerle vakit geçirmek isterler. Siz de yıllar içinde bu özelliklerinizi geliştirmiş, hayatın iniş ve çıkışlarında kendinizi tanımış, olgunlaşmışsınızdır. İşte bu sizin en büyük çekiciliğinizdir. Peki bu çekiciliğinizi nasıl ortaya çıkarırsınız? İlk olarak kendinize güvenin. Yaşınız kaç olursa olsun, kendinize değer verin ve kendinizi sevin. İçsel huzurunuz dışınıza yansıyacak ve etrafınızdaki insanları etkileyecektir. İkinci olarak ilgi alanlarınızı keşfedin ve geliştirin. Yeni bir hobi edinmek, eski bir hobinizi canlandırmak veya sosyal gruplara katılmak, yeni insanlarla tanışmanın en doğal yollarından biridir. Örneğin, Yaşlıların Bilgeliği kanalımızdaki videolardan ilham alarak bahçecilik yapabilir, kitap kulüplerine katılabilir veya basit egzersizlerle kendinizi zinde tutabilirsiniz. Bu sayede ortak ilgi alanlarına sahip insanlarla bir araya gelir ve derin bağlar kurarsınız. Unutmayın, çekiciliğiniz yaşla birlikte kaybolmaz, sadece evrimleşir. İçsel güzelliğiniz ve bilgeliklerinizle yepyeni bir aşkı kendinize çekmeye hazırsınız. Geçmişteki güzellik algılarını bir kenara bırakın ve kendinizi bugünkü halinizle sevin. Aşkın sizi bulmasına izin verin, çünkü siz buna layıksınız. İkinci online flört uygulamaları sadece gençler için değil, dijital dünya kapılarını aralıyor, benim yaşımdaki insanlar internetten mi tanışır canım diye düşündüğünüz oldu mu? Belki de online flört uygulamalarını sadece gençlerin kullandığı bir platform olarak görüyorsunuz. Oysa bu yaşlılıkta aşkı bulmak için en etkili ve en şaşırtıcı yollardan biri olabilir.
Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle birlikte her yaştan insan için dijital dünya yepyeni kapılar aralıyor. Özellikle belli bir yaştan sonra sosyal çevrenin daralmasıyla birlikte yeni insanlarla tanışmak zorlaşabilir. İşte tam da bu noktada online flört platformları devreye giriyor. Peki neden online flört uygulamaları yaşlılar için bu kadar etkili? Öncelikle zaman ve mekan kısıtlamasını ortadan kaldırır. Evinizin rahatlığında, dilediğiniz zaman dünyanın dört bir yanından insanlarla tanışabilirsiniz. Bu, özellikle hareket kabiliyeti kısıtlı olan veya sosyal ortamlara çok sık çıkamayan kişiler için büyük bir avantajdır. İkinci olarak, ortak ilgi alanlarına sahip insanları bulmanızı sağlar. Bu platformlar genellikle hobilerinize, ilgi alanlarınıza ve değerlerinize göre eşleşmeler sunar. Böylece yüzeysel sohbetlerin ötesine geçerek gerçekten bağ kurabileceğiniz kişilerle tanışma şansınız artar. Unutmayın, derin ve anlamlı ilişkiler ortak değerler üzerine kurulur. Üçüncü olarak kendinizi ifade etme özgürlüğü sunar. Profilinizde kendinizi tanıtırken hobilerinizi, ilgi alanlarınızı, seyahat planlarınızı ve hayallerinizi paylaşabilirsiniz. Bu, yüz yüze tanışmalarda ilk etapta anlatmakta zorlanabileceğiniz birçok bilgiyi karşı tarafa aktarmanızı sağlar. Böylece sizi daha yakından tanımak isteyen kişilerle iletişime geçersiniz. Elbette online flört ederken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. İlk olarak güvenliğinizi ön planda tutun. Kişisel bilgilerinizi paylaşırken dikkatli olun ve ilk buluşmayı her zaman halka açık bir yerde yapın. İkinci olarak sabırlı olun. Doğru kişiyi bulmak zaman alabilir. Hayal kırıklığına uğramayın ve denemeye devam edin. Üçüncü olarak dürüst olun. Kendinizi olduğunuz gibi tanıtın. Sahte profillerden veya abartılı bilgilerden kaçının. Unutmayın, dürüstlük uzun soluklu bir ilişkinin temelidir. Online flört platformları, yaşlılıkta yalnızlık korkusunu yenmek ve yepyeni bir aşkı keşfetmek için harika bir fırsat sunuyor. Teknolojiden korkmayın, onu hayatınızı zenginleştirmek için bir araç olarak kullanın. Belki de hayatınızın aşkı bir tık ötenizde sizi bekliyor. Üçüncü, geçmiş ilişkilerin gölgesinden çıkmak, yeniden sevmek cesaret ister. Yıllar içinde yaşanmış ilişkiler, ister evlilik ister uzun süreli arkadaşlıklar olsun, geride derin izler bırakabilir. Özellikle bir eş kaybı yaşadıysanız, yeniden sevmek, yeniden birine güvenmek, hatta yeniden flört etmek size çok zor gelebilir.
İçinizde bir korku, bir suçluluk duygusu veya acaba yine aynı şeyleri yaşar mıyım endişesi taşıyor olabilirsiniz. Ancak unutmayın, geçmiş, geleceğinizi belirlemek zorunda değil. Kalbiniz hala sevgiye açık ve yeniden sevmek büyük bir cesaret ister. Peki geçmişin gölgesinden nasıl çıkarsınız? Öncelikle yas tutmaya izin verin. Kaybettiğiniz bir ilişkinin ardından üzülmek, acı çekmek, hatta öfkelenmek tamamen doğal duygulardır. Bu duyguları bastırmak yerine onları yaşayın ve kendinize iyileşmek için zaman tanıyın. Helen'in hikayesini hatırlayın. 40 yıllık hayat arkadaşını kaybettikten sonra derin bir boşluğa düşmüş. Ancak kendi iç gücünü keşfetmeye karar vererek yas tutmayı bastırmadan aşmayı öğrenmişti. İkinci olarak geçmişi kabul edin. Yaşadığınız her tecrübe sizi bugünkü siz yapar. Geçmişteki hatalarınızdan ders çıkarın, ancak onları bir yük gibi taşımayın. Her ilişkinin kendine özgü güzellikleri ve zorlukları vardır. Geçmişi olduğu gibi kabul ederek geleceğe daha umutla bakabilirsiniz. Üçüncü olarak kendinize olan inancınızı tazeleyin. Yıllar içinde yaşadığınız tecrübeler sizi daha güçlü, daha bilge ve daha dirençli yapmıştır. Kendinize güvenin ve yeniden sevebileceğinize inanın. Unutmayın, siz değerli bir insansınız ve sevgiyi hak ediyorsunuz. Dördüncü olarak yeni deneyimlere açık olun. Sosyal çevrenizi genişletin, yeni hobiler edinin, gönüllü çalışmalara katılın. Bu sayede yeni insanlarla tanışma ve farklı bakış açıları kazanma şansınız artar. Belki de hayatınızın aşkı hiç beklemediğiniz bir yerde sizi bekliyordur. Unutmayın, yeniden sevmek bir seçimdir. Bu seçim cesaret ister, sabır ister ve en önemlisi kendinize inanmayı gerektirir. Geçmişin gölgesinden çıkarak kalbinizi yeniden aşka açın. Hayat size ikinci bir şans sunuyor ve siz bu şansı sonuna kadar hak ediyorsunuz. Dördüncü, cinsellik ve yakınlık yaşla birlikte bitmez, kimsenin söylemediği o gerçek. Toplumda yaşlandıkça cinselliğin ve tensel yakınlığın önemini yitirdiği, hatta tamamen ortadan kalktığına dair yanlış bir algı vardır. Sanki belli bir yaştan sonra bu konular ayıp veya gereksiz gibi görülür. Oysa bilim ve deneyimler bunun tam aksini söylüyor. Cinsellik yaşınız kaç olursa olsun, fiziksel ve ruhsal sağlığınız için hayati önem taşıyan doğal bir ihtiyaçtır. Bu sadece partnerle yaşanan bir durum değil, bireysel cinsel deneyimi de kapsar ve birçok şaşırtıcı faydası vardır.
Peki yaşlılıkta cinsellik ve yakınlık neden bu kadar önemli? İlk olarak prostat sağlığını destekler. Erkekler için düzenli boşalma, prostat kanseri riskini azaltır ve prostat bezinde biriken zararlı maddelerin atılmasına yardımcı olur. Bu, iltihaplanmayı önler ve iyi huylu prostat büyümesi, BPH gibi sorunların semptomlarını hafifletebilir. John'un hikayesini hatırlayın, düzenli cinsel aktiviteye başlamasıyla prostat sorunlarının azaldığını fark etmişti. İkinci olarak kalp sağlığını güçlendirir. Cinsel aktivite sırasında kalp atış hızı artar, kan dolaşımı hızlanır ve damarlar genişler. Bu, kalbin daha verimli çalışmasını sağlar ve kalp krizi riskini azaltabilir. Heine'nin hikayesi, düzenli cinsel uyarımın tansiyonunu dengeleyerek ona yeniden enerji verdiğini göstermişti. Üçüncü olarak ruhsal dengeyi korur ve depresyonu hafifletir. Cinsel uyarım ve tatmin, vücutta endorfin, oksitosin ve dopamin gibi mutluluk hormonlarının salınımını artırır. Bu stresi azaltır, ruh halinizi iyileştirir ve daha pozitif bir bakış açısı kazanmanıza yardımcı olur. Frank'in eşini kaybettikten sonra yaşadığı depresyondan, cinsel yakınlık sayesinde nasıl kurtulduğunu unutmayın. Dördüncü olarak uyku kalitesini artırır. Cinsel aktivite sonrası salgılanan hormonlar, vücutta bir gevşeme zinciri başlatır ve daha derin, daha dinlendirici bir uyku çekmenizi sağlar. Robert'ın hikayesi, düzenli cinsel aktivitenin uyku düzenini nasıl iyileştirdiğini gösteriyor. Unutmayın, tensel yakınlık sadece fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda ruhsal bir bağdır. Dokunmak, sarılmak, öpüşmek, insan ruhunun en temel ihtiyaçlarından biridir ve yaşla birlikte bu ihtiyaçlar asla kaybolmaz, aksine daha da derinleşebilir. Kendinize bu doğal ihtiyacı yaşamak için izin verin. Toplumsal tabuları bir kenara bırakın ve bedeninizi, ruhunuzu ve kalbinizi dinleyin. Cinsellik ve yakınlık, yaşlanma sürecinizin doğal, sağlıklı ve keyifli bir parçası olabilir. Beşinci, flört etmek yeniden gençleşmektir. Enerjinizi tazeleyin. Flört etmek, sadece yeni bir ilişki arayışında olmak değildir. Flört etmek, kendinizi yeniden genç hissetmenizi, hayatınıza yeni bir enerji katmanızı ve her güne daha büyük bir heyecanla uyanmanızı sağlayan büyülü bir süreçtir. Yılların getirdiği rutinler, sorumluluklar ve belki de yalnızlık zamanla enerjinizi düşürmüş olabilir. Ancak flört etmek, size bu enerjiyi geri kazandırmanın en keyifli yollarından biridir. Peki flört etmek nasıl gençleştirir? İlk olarak kendinize olan güveninizi artırır. Yeni bir insanla tanışmak, kendinizi ifade etmek, ilgi çekici olduğunuzu hissetmek, özgüveninizi tazeler. Bu sadece flört alanında değil, hayatınızın diğer alanlarında da size cesaret verir.
İkinci olarak zihninizi aktif tutar. Yeni bir insanı tanımaya çalışmak, sohbet konuları bulmak, espri yapmak, beyin fonksiyonlarınızı harekete geçirir. Bu, bilişsel keskinliğinizi korumanıza ve hatta geliştirmenize yardımcı olabilir. Üçüncü olarak sosyal çevrenizi genişletir. Flört, yeni insanlarla tanışmanın ve farklı bakış açıları kazanmanın bir yoludur. Bu, sosyal bağlarınızı güçlendirir ve yalnızlık hissini azaltır. Sosyal olarak aktif kalmak, genel yaşam kalitenizi artırır. Dördüncü olarak size heyecan ve beklenti katar. Hayatınızda yeni bir ilişkinin potansiyeli her güne farklı bir anlam katar. Randevu heyecanı, yeni bir sohbetin merakı, kalbinizin daha hızlı atmasını sağlar. Bu hayatınıza yeni bir soluk getirir. Unutmayın, flört etmek kendinize bir iyilik yapmaktır. Bu yaşlanmanın getirdiği monotonluğu kırmanın, hayatınıza yeni renkler katmanın ve en önemlisi, kendinizi yeniden canlı hissetmenin bir yoludur. Saçınızdaki beyazlara, yüzünüzdeki çizgilere takılmayın. İçinizdeki genç ruhu dışarı çıkarın ve flört etmenin tadını çıkarın. Belki de bu yeni enerjiyle yıllardır yapamadığınız şeyleri yapmaya başlayacak, yeni hobiler edinecek ve hayatın her anından daha fazla keyif alacaksınız. Flört etmek sadece aşkı bulmak değil, aynı zamanda kendinizi yeniden keşfetmektir. Altıncı, reddedilme korkusunu yenmek. Her yaşta cesaret ister yaşınız kaç olursa olsun, reddedilme korkusu hepimizin içinde taşıdığı ortak bir endişedir. Özellikle belli bir yaştan sonra acaba komik duruma düşer miyim, beni beğenmezlerse ne olur gibi düşünceler flört etme isteğinizi köreltebilir. Ancak unutmayın, reddedilme hayatın doğal bir parçasıdır ve sizi tanımlamaz. Herkes reddedilme deneyimi yaşar ve önemli olan bu korkunun sizi hayattan alıkoymasına izin vermemektir. Peki reddedilme korkusunu nasıl yeneriz? İlk olarak olumlu düşünün. Her yeni tanışma yeni bir fırsattır. Sonucun ne olacağını önceden tahmin etmeye çalışmayın. Pozitif bir tutum sizi daha çekici kılar ve kendinize olan güveninizi artırır. İkinci olarak kendinize değer verin. Reddedilme sizin değerinizin bir ölçütü değildir. Herkesin farklı zevkleri ve beklentileri vardır. Bir kişi sizi beğenmese bile bu sizin değerli bir insan olmadığınız anlamına gelmez. Üçüncü olarak küçük adımlarla başlayın. Hemen derin bir ilişkiye atılmak yerine önce basit sohbetler kurmaya, yeni insanlarla tanışmaya odaklanın. Bir kahve içmek, bir etkinlikte sohbet etmek gibi küçük adımlar özgüveninizi artırır. Dördüncü olarak her deneyimi bir öğrenme fırsatı olarak görün. Bir ilişki istediğiniz gibi gitmese bile bundan ders çıkarın. Ne istediğinizi, ne istemediğinizi kendinizi daha iyi tanırsınız.
Bu, gelecekteki ilişkileriniz için size yol gösterir. Unutmayın, cesaret, korkunun yokluğu değil, korkuya rağmen adım atabilmektir. Yaşınız kaç olursa olsun, reddedilme korkusu, aşkı bulmanıza engel olmamalıdır. Her yeni deneme sizi daha güçlü ve daha bilge yapar. Hayat kısa ve sevgi dolu bir ilişkiyi deneyimlemek için asla geç değildir. Adım atın, kalbinizi açın ve reddedilme korkusunun sizi durdurmasına izin vermeyin. Belki de aradığınız aşk tam da bu cesur adımınızın arkasında sizi bekliyordur. 7. Tutkuyu yeniden canlandırmak. Aşkın en güzel hali belki de bir eş kaybettiniz ve uzun yıllardır yalnızsınız. Ya da evliliğinizde zamanla tutkunun azaldığını hissediyorsunuz. Aşkın ilk heyecanı bitti, artık sadece alışkanlık var diye düşündüğünüz oldu mu? Oysa aşkın ve tutkunun yaşı yoktur. Yaşlılıkta gençlikteki gibi fırtınalı bir aşk yaşamayabilirsiniz. Ancak çok daha derin, anlamlı ve huzurlu bir tutkuyu yeniden canlandırabilirsiniz. Bu, hayatınızın en keyifli ve şaşırtıcı gerçeklerinden biri olabilir. Peki tutkuyu nasıl yeniden canlandırırsınız? İlk olarak kendi kendinize iyi bakın. Fiziksel ve ruhsal sağlığınıza özen gösterin. Sağlıklı beslenin, düzenli egzersiz yapın, yeterince uyuyun. Kendinizi iyi hissettiğinizde başkalarına da daha fazla enerji ve sevgi verebilirsiniz. Unutmayın, cinsel aktivite de yaşlılıkta sağlık için önemlidir. İkinci olarak yeni deneyimlere açık olun. Partnerinizle veya yeni tanıştığınız biriyle farklı aktiviteler yapın. Yeni yerler keşfedin, hobiler edinin, birlikte öğrenin. Bu, ilişkinize heyecan ve tazelik katar. Üçüncü olarak iletişim kurun. Duygularınızı, beklentilerinizi ve arzularınızı açıkça ifade edin. Partnerinizle derin ve anlamlı sohbetler yapın. Birbirinizi dinleyin ve anlayın. İletişim her ilişkinin temelidir ve tutkunun canlı kalmasını sağlar. Dördüncü olarak birbirinize zaman ayırın. Haftada bir kez özel bir akşam yemeği planlayın, birlikte kısa yürüyüşlere çıkın, hobilerinizi paylaşın. Birlikte geçirilen kaliteli zaman aranızdaki bağı güçlendirir ve tutkuyu yeniden alevlendirir. Unutmayın, tutku sadece fiziksel bir yakınlık değildir. Ortak değerler, derin sohbetler, birbirinize duyduğunuz saygı ve sevgi tutkunun en temel bileşenleridir. Yaşınız kaç olursa olsun, kalbiniz hala sevgiye ve tutkuya açıktır. Kendinizi buna izin verin ve hayatınızın en güzel dönemini aşkla ve tutkuyla dolu dolu yaşayın. Bugün yaşlılıkta flört etmenin ve aşkı bulmanın kimsenin size anlatmadığı o şaşırtıcı gerçeklerini keşfettik. Önce yaşlandıkça çekiciliğinizin kaybolmadığını, sadece bilgelik ve deneyimle şekil değiştirdiğini öğrendik.
Ardından online flört uygulamalarının sadece gençlere özgü olmadığını, dijital dünyanın yeni kapılar açtığını gördük. Geçmiş ilişkilerin gölgesinden çıkarak yeniden sevmeye cesaret etmenin önemini anladık. Cinsellik ve yakınlığın yaşla birlikte bitmediğini, aksine sağlık için hayati olduğunu konuştuk. Flört etmenin aslında kendinizi yeniden genç hissetmenizi sağlayan bir enerji kaynağı olduğunu fark ettik. Son olarak reddedilme korkusunu yenmenin ve tutkuyu yeniden canlandırmanın yollarını keşfettik. Unutmayın, aşkın yaşı yoktur. Hayatımızın bu değerli evresinde yalnızlık bir kader olmak zorunda değil. Her birinizin kalbinde hala sevgiye ve tutkuya yer var. Belki de yıllardır içinizde sakladığınız o romantik ruhu yeniden uyandırmanın, kendinize ve başkalarına karşı daha açık olmanın zamanı gelmiştir. Cesur olun, adım atın ve hayatın size sunduğu bu ikinci baharı kucaklayın. İster yeni bir aşk bulmak, ister mevcut ilişkinizdeki tutkuyu canlandırmak olsun, siz buna layıksınız. Çünkü siz yılların bilgeliğiyle dolu, eşsiz ve değerli bir insansınız. Şimdi size soruyorum. Bu videoda öğrendiklerinizden hangisi size en çok dokundu? Yaşlılıkta flört etme veya aşkı bulma konusunda kendi deneyimleriniz var mı? Belki de bu bilgilerden sonra hayatınızda atmayı düşündüğünüz ilk adım ne olacak? Yorumlara yazarak bizimle paylaşın. Sizin düşünceleriniz diğer insanlara ilham verecek ve bu yaşlıların bilgeliği kanalında hep birlikte büyüyeceğiz. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizin desteğinizle daha fazla kişiye ulaşabilir ve onların da hayatlarına dokunabiliriz. Bir sonraki videomuzda hayat kalitenizi artıracak yeni ve şaşırtıcı bilgilerle karşınızda olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın, kalbinizi açık tutun ve her anın tadını çıkarın. Sevgiyle ve bilgelikle kalın.